Evini, arabasını, her şeyini bir kızı almak için satıyor.
Oğlum.
Dayı.
Sen daha güzel konuşuyorsun.
O kızı vermedi değil mi?
Şanlıurfalı bu küçük çocuğun telefon konuşması izleyenleri şaşkına çeviriyor. Boyundan büyük laflar eden küçük çocuk kuzeniyle evlenebilmek için dayısına vaatlerde bulunuyor.
Ben size seksen dolar bile veririm. Tek o kızı vermeye.
Tamam o zaman ben size vereyim ya. Çok para vereceğim.
doksan bin dolar bile veririm.
Bin dolar.
Yeter ki o kızı verirsen.
Nereden alacaksın o kadar parayı lan?
Sevdiği kız için gerekirse ev ve arabalarını satabileceğini söyleyen çocuk sonuca ulaşabilmek için her türlü ayrıntıyı düşünmüş.
Dayı bak. O kızı var ya. O kızı size bile onu sıcaklatırım. Giderim. Hatta arabayı satarım. Gerekirse katil olam.
Dayısının kızına çok iyi bakacağını anlatan ufaklık sevgilisine pasta ve çikolatalar alacağını belirtiyor.
Böyle pastalar düzdürürüm. Silah, silahlar düzlerim pastalarım.
Bu seneye cevap ver.
Böyle şemsiye koyarım çiçeklerinden. Böyle süs. Giderim buradan alam. Ha, gelirim böyle küçük ağaçlar alam böyle yaprakları koyarım. Ne oldu? Ne oldu?
Dayı da çalışıyor.
Sen o kızı bir, git, geldik dedim. O kızı ver, vermedi. Şimdi bana bakın nasıl. Vallahi billahi geleceğim o kızı alacağım. Benden söylemese.
Yeter tamam süt içi ya o yüzden dedi daha orada dur ağla durmaz.
Ya.
Ağlar durmaz değil mi? Ben ağlar durmaz annesini de götürürüm. İkisine bir ev yaptırırım. Kurma da koyarım. Benim bir...
Anasını da güzelliklerse tamam bu
Dayı. Dayı. Bak. Benim bir tanıdığım var. O, onun adı da Kaymakan. Askerleri var. Askerler bir üç tane asker alam evi koruyacak kadar. Kururlar evi, evi tamam. Rahatça yatılır.
O senin tanıdığın kaymakam da varmış ya.
Ne, kıza ne aldım bilirsen? İki tane süslü pasta. Elbise, gelinlik, nişanı kuram tamam.